Evet, Kral Kerem Aktürkoğlu son üç lig maçında altı gol katkısı, üç gol, üç asist yaptı. Kerem'le ilgili ne dersin?
Güzel güzel işler yapıyor. Ee, yani en önemlisi ne biliyor musun? Çok cesur. Bak çok cesur. Ee, sakatlanma pahasına pozisyonları kovalıyor. Ee, çok istekli, arzulu. Ee, yani beğeniyorum Yücel. Ne yalan söyleyeyim. Fizik gücü çok fazla. Bunun e, Kerem'in fiziğinin yarısı Icardi'de olsa şu anda Icardi en az üç dört tane daha gol atmıştı.
Evet, müthiş, doğru. Bir sonrası gelsin İsmet. Evet, Mauro Icardi ilk on birde başladı. Son on iki maçta da gol attı Kral. İşte yani e, tabii sen onu şunun için söylüyorsun. E, bu kadar kaliteli bir golcü, bu kadar iyi bir golcü. Bir de antrenmanı sevse, bir de e, işte o antrenman gücünü e, daha fazla bir değil de her maçta iki üç atar ama şu anda Galatasaray için ve Galatasaray seyircisi için yeterli diye düşünüyorum. Çünkü e, gelen tepkiler bu yönde Kral. E, evet, futbol eleştirmenleri senin dediğin gibi söylüyorlar. E, gerçekten te- tempo düşük. Hatta üç dört tane oyuncunun temposunun düşük olduğunu söylüyorlar Galatasaray'da. Bunlardan biri de Icardi. Ama on birde başladığı son on iki maçta da gol atmak büyük bir hüner değil mi Kral? Yani gol yok, hiçbir şey yok.
Yücel çok doğru, çok güzel başarı. Ama bura Türkiye Yücel. Gol, at, gol atmayanı dövüyorlar. E, stoperler ortada. Duran topları önemsemiyorlar. Birçok şeyi önemsemiyorlar Yücel.
İsmet bir sonrasını getir. İlk maç, ilk asist, Hakim Ziyech. Ne diyorsun? Sen canlı izledin. Beğendin mi?
Yücel, e, taraftar taraftar Hakim Ziyech'i çok beğendi.
Zaten geçmişi başarılarla dolu.
İnanamazsın. Çok hareketli, çok teknik. Bir de sağ tarafta sol ayakla oynuyor. Sağ kanattan alıyor, soldan içeriye doğru gidiyor. E, yani şutu atıyor. E, çok iyi, çok doğru bir planlama. E, iyi şeyler yapacağına inanıyorum.
İsmet bir sonrasını da getir.
Ama ama diğer ama diğer diğer e, transferler hiç bana göre e, ya hazır değiller, ya alışamadılar Türkiye'ye ya da İnşallah görelim.
Hazır değiller. Backgroundları hepsinin çok iyi.
Bayağı büyük paralar ödendi. Bakalım bu paraların bu terle, ter, terlemeyle haklarını verecekler mi? Görelim. Bakalım o kadar paraya.
Kral.
Yani gelenlerin hepsi üç milyon eurodan aşağı almadı. Maşallah. Bakalım ne verecekler. Ne verecekler. Merakla bekliyorum.